Boy, Houston, the beauty of this place is, is absolute.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size Elon Musk hakkında bilgiler vereceğim. Elon Musk yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde Güney Afrika'da dünyaya gelmiştir. Meraklı bir yapıya sahip olan Musk, kendi başına öğrendiği kodlama diliyle henüz on iki yaşındayken oyun tasarlamayı başarmıştır. Geliştirdiği Blasted ismindeki oyunu beş yüz dolara satan Musk, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında askerlik görevini yapmamak için Güney Afrika'dan ayrılmıştır. Lisans eğitimleri ve Thomas Edison, Nikola Tesla, Bill Gates, Steve Jobs, Walt Disney gibi yenilikçilerden aldığı ilhamla Musk girmek istediği insanlığın geleceğini en çok etkileyecek sorunlardan oluşan üç alan tespit etti. Bu alanlar internet, temiz enerji ve uzaydı. Haziran iki bin yirmi iki bin ikide üçüncü şirketi olan SpaceX'i kurdu. SpaceX, roket teknolojisinin durumunu ilerletmeye odaklanmış, fırlatma araçları geliştirip üreten bir şirkettir. SpaceX, Uluslararası Uzay İstasyonu'na kargo tedariği sağlamak için bir nokta altı milyar dolarlık bir anlaşma ve A B D astronotlarına yolcu hizmetleri sağlamak için ajansla iki nokta altı milyar dolarlık bir ticari sözleşme de dahil olmak üzere NASA ile yakın bağlara sahiptir. Elon Musk, SpaceX'in amacı ve görevlerine ithafen, sabahları uyanmak ve geleceğin harika olacağını düşünmek istiyorsunuz ve uzayda yolculuk eden bir uygarlık olmanın anlamı da budur. Geleceğe inanmak ve geleceğin geçmişten daha iyi olacağını düşünmekle ilgilidir. Oraya gidip yıldızların arasında olmaktan daha heyecan verici bir şey düşünemiyorum demiştir. Elon Musk'ın bir diğer yapı taşlarından biri olan Tesla'ya geçelim. Tesla, elektrikli araç tasarlayan, üreten ve satan Kaliforniya merkezli bir Amerika şirketidir. Tesla, yüksek performanslı elektrikli araçlar üretmeyi hedefleyen Silikon Vadisi merkezli bir otomotiv firmasıdır. Firma, iki bin üç yılında Martin Eberhard ve Mark Tarpenning adlı mühendislerin oluşturduğu küçük bir ekiple San Carlos'ta faaliyetlerine başladı. Takip eden yıllar içinde ekip, bilişim, elektronik ve otomotiv sektöründe mühendislerle genişledi. iki bin on dört yılında almış olduğu patentleri serbest kullanıma açarak elektrik motorlarının gelişimine katkı sağlamış ve sağlamaya devam edecektir.
Tesla'nın Türkiye ayağı var mıdır? Tesla, iki bin on beş Kasım ayında Türkiye'de Tesla Motorları Satış ve Hizmetleri Limited Şirketi adlı şirketi kurdu. Ancak şirket o tarihten sonra kayda değer bir faaliyette bulunmadı. iki bin on altı yılında şirketin web sitesine Türkiye'de açılması planlanan hızlı şarj istasyonlarını gösteren on konum eklendi. Ancak o tarihten sonra istasyonlarla ilgili herhangi bir gelişme de yaşanmadı.